Ben Onur Önder ve şimdi sizleri son filmin ilk son filmi olan İç Savaş'ın setlerine götüreceğim. Buradan başlayalım. Burası filmde kıyafetlerin değiştiği yer. Kıyafet deposu olarak kullanıldı. Şimdi bir yan odaya geçelim. Burada filmde kullanılan kıyafetleri göreceğiz. Bir sürü gömlek, pantolonlar, ki bakın bir tanesi yere düştü. Ve daha birçok şey. Tekrar buradan geçerken söyleyeyim, filmin işlendiği bilgisayar. Ve burası esas filmin çekil yapıldığı mekan. Evet. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz masa. Filmin bir sürü ekipmanı burada bulunmakta. Çeşit çeşit kravatlar. Filmin yazılı metni. Filmde kullanılan tabanca. Filmde kullanılan görmüş olduğunuz araba. Bilgisayar ortamında büyütülerek üzerine çalışıldı. Filmde kullanılan gözlük. Filmin çekiminde kullanılan piller ve dolması, yedek piller. Filmde bizi serinleten aracımız, vantilatörümüz. Filmde kullanılan ağır elbiseler, ceket, bu sıcakta bu ceketi giymek ve pardösü. Bu sıcakta beni öldürdü. Evet. Ve filmimizin esas setine geldik. Yeşil perdemiz. Bu avize sürekli kafamızın çarptığı avize. Avize. Evet. Yeşil perdemizi astık. Ve tam karşısında görmüş olduğunuz tripodumuz var. Ve ışığımız. Hoppa. Işık hakkında bir bilgi verelim.
Böyle bir aydınlatma sağlamakta ışık. Oldukça sıcak. Bu film bu şekilde çekildi. Ondan sonra bilgisayar ortamında dediğim gibi şekillendirilerek İç Savaş filmi yaratıldı. Uzun emek isteyen bir uğraştı. Tek kişilik bir uğraş. Ben Onur Önder. Bu daha sadece başlangıç.
Ne yani? Sorunlarımı halletmek bu kadar kolay mı gerçekten? Gerçek dünyadan çok daha kolay. Keşke daha önce gelseymişim.